Değerli izleyicilerimiz, bizim çok yakından takip ettiği Türkiye'nin insanlığı uzay görevi için astronotumuz Sayın Alper Gezeravcı Avcı şu anda Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan bizimle görüşmek üzere bekliyor gördüğünüz gibi. Bugün Samsun Üniversitesi'nden gelen uzaya meraklı gençlerimizi ve Samsunlu akademisyen ve devlet büyüklerimizi burada görüyoruz. Alper Gezler Avcı ile görüşmek ve kendisine sorularını yöneltmek üzere herkes bizle birlikte hazır. Şimdi sözü kendilerine bırakıyorum. Alper. Hepinize merhabalar. Değerli konuklarımız, salonda bulunan sevgili kardeşlerim, uluslararası uzay istasyonuna hoş geldiniz. Siz değerli kardeşlerime buradan bağlantı kurabilmek benim için çok mutluluk verici. Öğrenmek istediğiniz konularla ilgili soruları yanıtlamaktan mutluluk duyacağım. Dilerseniz başlayabiliriz. Öncelikle merhabalar Alper abi. Ben Fatih Kılıçarsan, Havacılık evet. ve Uzay Mühendisliği öğrencisiyim. Roket ve Uzay Bilimleri ile ilgilenen birisi olarak hepimizin merak ettiği bir soruyu size sormak istiyorum. Uzayda olmak nasıl bir duygu? Neler hissediyorsunuz? Sevgili Fatih, merhabalar. Tanıştığımıza memnun oldum. Ee, bana duygularımı ifade etme fırsatı verdiğiniz için teşekkürler, hepinize. Ee, tek kelimeyle harika ve bugüne kadar yaşadığım hiçbir duygu ile kıyaslanması gerçekten mümkün olmayan tarife sığdırmanın imkansız olduğu bir hissiyat içindeyim. Ee, bırakın kelimeleri kelimelere dökmeyi kalbime sığdırmakta biraz zorlanıyorum. Dünyanın neresinde olursa olsun herhangi bir uluslararası organizasyonda örneğin bir spor müsabakasında veya bir uluslararası görevde ülkemizi temsil etmek zaten çok büyük bir onur ve gurur kaynağı. Ama Ay Yıldızlı bayrağımızı uzayda taşıma şerefine dahil olmak tarif ötesi bir duygu. Sizlerin de desteğini burada hissetmek benim his ve düşüncelerime paydaş olduğunuzu bilmek, mutlulukların aileyle paylaşıldığında çoğalması gibi deneyimlerimi daha da değerli hale getiriyor burada. Beni buraya taşıyan şanlı bayrağımızın istasyonda asılı olduğu yerlerden her geçişimde iradesi ve kararlılığı ile bu büyük adım atan devletimizin milletimize yaşattığı mutluluk, gurur ve heyecanı hissediyor ve hakikaten ürperiyorum. Hatta yerçekimsiz ortamda olmasam ayaklarımın yerden kesildiğini söylerdim. Ancak bu deyimi mevcut ortamda fiziki bir karşılığı yok. Ee, bu bu şekilde tarif edebilirim hissiyatımı şu anda. Alper abi merhaba Alper abi, ben Sena de... Taşkın. Samsun Üniversitesi Havacılık Uzay Mühendisi, son sınıf öğrencisiyim. Türk gençleri olarak en az biz de sizin kadar mutlu ve gururluyuz. Benim sorum, deneyimizi daha iyi anlamamız adına Uluslararası Uzay Stasyonu hakkında biraz, bize biraz bilgi verebilir misiniz? Sena merhabalar, memnun oldum. E, tabii ki memnuniyetle. E, göre yaptığımız Uluslararası Uzay Stasyonu, dünyanın yörüngesinde yer alan bir uzay üssü. Dünya yüzeyinden ortalama 400 km yükseklikte ve saniyede yaklaşık 8 km hızla e, hareket eden bu uzay üssü düşük yer çekimi ortamında bilimsel deneyler yapılmasına imkan veren bir laboratuvar görevi görüyor. Bunun yanında es zamanlı olarak dünyayı gözleyebildiğimiz insanlı yapay bir uydu niteliği de taşıyor. Saatte yaklaşık 28 bin kilometre hızla dünyanın etrafında ortalama her 90 dakikada bir tur atıyoruz. Boyutlarına gelecek olursak yaklaşık bir futbol sahası büyüklüğünde 74 metreye 110 metrelik ölçüler bu istasyon insanoğlu tarafından bugüne kadar uzayda inşa edilmiş en büyük yapı olma özelliği taşıyor. Ağırlığı yaklaşık 420 ton. ISS'i oluşturan ilk modüller Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri'ne ait roketler ve uzay mektupleri taşınmış buraya. Bu istasyonda o zamandan bu yana pek çok devlet tarafından ...birçok bilimsel alanda çalışmalar ve incelemeler gerçekleştirilmiş ve halen de gerçekleştirilmeye devam ediyor. Bu açıdan bakıldığında insanlığın barışçıl biçimde ve işbirliği içinde geleceğin şekillendirdiği bir anıt niteliğinde diyebiliriz. Alper abi merhabalar. Ben Tayfun Çobanoğlu. Samsun Üniversitesi Havacılık ve Uzay Mühendisliği bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Uluslararası uzay istasyonunda yaşayabilmek ve oraya uyum sağlayabilmek için şimdiye kadar ne tür deneyim, ne tür aşamalardan geçtim. bahsedebilir misin? Tabii, merhabalar memnun oldum. Ee, öncelikle görevin fizyolojik gerekliliklerini karşılamaya yönelik alçak basınç odası ve santrifüj eğitimleri aldık. Eğitim safatinin en ilk başlangıcında. Bu eğitimlerde bir uzay aracının fırlatma ve yörüngede seyir koşullarında ani ivmelerini çok kısa sürede yaşamanın insan vücudundaki etkileri ve bunlara karşı nasıl mukavemet gösterileceği üzerine e, çalıştık ve bunları pratik ettik. Ardından fırlatmanın gerçekleştirileceği Falcon 9 roketi ve üzerindeki Dragon uzay aracının normal operasyonu ve olası acil durum senaryolarına yönelik eğitimleri tamamladı. Bu kısım çok önemliydi. Nitekim olası acil durum senaryolarının çeşitlendirilebileceği yüzlerce farklı senaryo kombinasyonu mevcuttu. Bunun ardından ise Uzay istasyonunun normal operasyonu ve acil durum prosedürlerini öğrendik. Şu anda burada bulunduğumuz e, uzay istasyonu platformunun tamamını kapsayan. Ardından kendi görevimize özgü ve gerçekleştireceğimiz bilimsel deneylerin teorik ve sonrasında uygulamalı eğitimlerini Türk bilim insanlarının e, bizzat katılımlarıyla e, kendi ülkemizde tamamladık. Son olarak ise görevin sonunda dünyaya dönüş sürecinde karşılaşabileceğimiz Suya iniş sonrası acil durum senaryolarını çalıştık. Ee, bu tür durumlarda hayatta kalma eğitimleri aldık. Bu kısmı da Florida'da tamamladık. Ee, merhaba Alper abi. Ben Samsun Üniversitesi uçak uzay mühendisliği öğrencisiyim. Ee, roketleri ve özellikle dikey iniş sistemine sahip roketlere merak ve ilgim olduğu için e, sormak istiyorum. Dragon kapsülün iniş protokolü ve iniş yeri belirleme. Teşekkür ederim. İlçen memnun oldum. Ee, Dragon Kapsülü görev dönüşü suya iniş yapmak üzere tasarlanmış bir uzay aracı. Planlı inişimiz fırlatmanın da gerçekleşmiş olduğu Florida eyaletinin doğusunda Atlas Okyanusu ve batısında Meksika Körfezi'nde yer alan toplam e, 7 tane potansiyel iniş noktasından birisine olacak. Neden potansiyel diyorum? Çünkü inişe kadar Mevcut veriler gün ve saate ilişkin fırlatma öncesinde yapılan istatistik değerlendirmeler güncel bilgiler ışığında gözden geçirilerek karar veriliyor. Son iniş noktasına meteorolojik bilgiler, dalga yükseklikleri ve bunun gibi iniş planlamasında etkili olan birçok faktörün planlanan iniş zamanındaki durumuna göre iniş noktasına karar vermek gerekiyor. Tüm bu bahsettiğim e, detaylar planlı iniş için geçerli. Bir de plansız inişler var ki. Bu beklenmeyen durumlarda acil durum senaryoları devreye giriyor. E, bu tür bir durumda da dünya üzerinde meteoroloji ve arama kurtarma şartları açısından değerlendirmesi yapılmış, risk faktörleri minimize edilmeye çalışılmış herhangi bir nokta iniş için e, seçilebiliyor. Alper Bey merhabalar. Havacılık ve Uzay Mühendisliği bölümünden Gökçen Jurnal. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yaptığınız deneyler hakkında bilgi verebilir misiniz? Merhabalar. Tabii ki. E, deney konularımız malzeme bilimi, biyoloji, fizik tıp ve genetik alanlarında e, farklı araştırma konularını içeriyor Bu deneyler bilim insanlarının ve öğrencilerin araştırmaları kapsamında gerçekleştiriliyor e, Birkaç örneği hemen sıralamaya çalışayım. TÜBİTAK bünyesinde hazırlanan e, G-METAL deneyimizde kimyasal tepkimesiz koşullarda ka e, katı parçacıklarla akışkan ortam içerisinde homojen bir karışımın oluşturulmasına yer çekiminin etkisini araştırıyoruz ee, bunun ilk adımını iki gün önce tamamladık burada. Diğer yandan tıp alanında uzay ortamının insan sağlığı üzerindeki etkilerini incelediğimiz bir deneyimiz var. Bu deneyde e, radyasyona maruz kalmanın kansere neden olan baskılayıcı hücrelere etkisi inceleniyor. Ayrıca yer çekimsiz ortamdan etkilenen henüz işlevi keşfedilememiş genler ve bunların bağışıklık sistemiyle ilişkileri araştırılıyor. Bu etkilerin tespit edilebilmesi için ilk önce dünyadayken kar örneklerim alındı. Hali hazırda burada kan örneği vermeye devam ediyorum. Son olarak da inişten sonra kan örneği vererek çalışmanın numune toplamaya yönelik kısmını tamamlamış olacağız ve sonuçlar ilgili hocalarımıza gönderecek. TÜBİTAK ÜZEY, uzay kapsamında e, gelecek günlerde gerçekleştirmek üzere tasarlanan MIOKA dereyimiz var. Bu da çok önemli. Türk teknikerler ve mühendisler tarafından geliştirilen ve ilk defa uzayda uygulanacak bir elektronik kart üretimi teknolojisini test edeceğiz burada. E, bildiğiniz üzere e, RASAT, Göktürk 2, İMECE e, uydularımızdan elde edilen çok büyük deneyimler var. Türksat 6A uydumuz da olmak üzere. Bunların e, kartları tasarlanıp üretilirken edin, edinilen tecrübelerden ortaya çıkan özgün tekniğin Milli Uzay Programı'nda yer alan diğer uzay projelerine özellikle de ay araştırma projesine biçilmez katkılar sağlamasını bekliyoruz. E, bu deneyimizin entegrasyonu görevden sonra da devam edecek. Son olarak e, gençlerimizin hakikaten devletimizin gözünde ne kadar önemli olduğunu ortaya koyması açısından PRANET deneyimiz var. E, bu deney Muş Bilim ve Sanat Merkezi'ndeki öğrenci kardeşlerimizin sunmuş olduğu bir deney. Değerli öğretmenlerimizle birlikte e, propolis maddesinin etkisini inceliyoruz. Tüm bu deney çalışmalarından elde edilen veriler de görev dönüşü e, deneyleri bir araya getiren değerli hocalarımıza, bilim insanlarımıza geri götürülecek ve onlar da elde edilen bu sonuçlar üzerinden son bilimsel araştırmalarını değerlendirmelerini yaparak bir makale ve bilimsel sonuca erişmeye çalışacaklar. Alper Bey merhabalar. Ben Ömer Durmuş. Yazılım mühendisliği alanında doktora yapıyorum. Biz araştırmacı ve öğrenciler açısından ISS'te gerçekleştirmiş olduğunuz bu deneylerin bizlere ne tür katkıları olacak? Bunu merak ediyorum. Teşekkür ederim. Ömer kardeşim memnun oldum. Ee, çok güzel bir soru ve farklı deneyler için çok farklı ve özel cevapları var aslında bu sorunun. Ama ortak özelliklerine bakacak olursak, dünyadaki yer çekimi, orada gerçekleşen tüm biyolojik, fiziksel ve kimyasal süreçler üzerinde büyük etkiye sahip. Bu etkiyi ortadan kaldırdığımızda hücrelerin iletişim şekilleri ve maddeler oluşturan kristal yapıların oluşumu gibi hassas süreçler de farklılaşıyor. Bilim insanlarının kanser, virüs, genetik bozukluklar ve kalp hastalığı ile bağlantılı anahtar proteinlerin kristal yapılarını incelemeleri zorlaşıyor çekimi ortamında. Oysa bu istasyondaki mikro çekimi ortamında bu kristalleri incelemek, tümörün nasıl geliştiğini analiz etmek ve bununla mücadele edecek yeni bir ilaç yapmak için araştırma yapmak adına e, müthiş elverişti. Dolayısıyla mikro çekimi ortamı bilimsel araştırmalar için dünyada sahip olmadığımız birçok fırsatı bize e, sunuyor burada. Merhabalar Alper abi. Ben Samsun Üniversitesi Astronomi Topluluğu Başkanı Ahmet Yusuf Özer. Ee, bizimle uzaydan Türkiye'nin gece ve gündüz fotoğraflarını paylaşacak mısınız? Bunu merak ediyoruz. Ahmet evet, Yusuf merhabalar kardeşim. Ee, evet tabii ki bu da zaten görevin bir parçası niteliğinde. Öncelikle bilim insanlarımızın ihtiyaç duyduğu deneylerle ilgili fotoğraf ve videoları e, çektim yoğun olarak. Planlanan deneyleri gerçekleştirip bunlarla ilgili gerekli değerleri eksiksiz, eksiksiz eksik şekilde e, toplamak toplamak İlk e, hedeflerden bir tanesi bizim için burada. Bunun yanında fırsat oldukça e, uzay istasyonu içinde de çekimler yapmaya çalıştım. İstasyonu tanıtmaya yönelik. E, tabii bir de sizler için dünyanın fotoğraflarını çekiyorum. Dün gece gecede e, yine geç bir zaman aralığında yine ilave zaman yaratıp bu çekimlere devam ettim. Bunları kademe kademe e, aşağı ile paylaşıyorum. E, farklı onay süreçleri var. Onlar tamamlandıktan sonra da dünyanın okyanuslarının maviliği, bulutların beyazı ve daha birçok Rengiyle çok fotojenik bir gezegen. Bunların fotoğrafları inşallah sizinle buluşacak yakın süreçte. Merhaba Alper abi, abi. abi. ben Bilgen Ankısı'm, elektrik elektronik mühendisliği öğrencisiyim. Öncelikle orada bu gurur verici projeleri yapmanız yapan ilk Türk astronot olmanız, yani kendinize nasıl hissettiriyor ve kendinize ayrıcalıklı hissediyor musunuz? Bilgen memnun oldum, kardeşim. Ee, çok değerli ve önemli bir görevin bir parçası olmakta ve gelecek nesillerimizin hayallerini gözleriyle görebildikleri gökyüzünün ötesine uzayın derinliklerine taşıyabilmiş olmakta son derece mutluyum. Ee, benim buradaki varlığımdan ziyade ülkemizin buradaki varlığını temsil etmenin sorumluluğu ağır basıyor bende. Kendimi milletimizin uzaya erişen eli olarak görüyorum şu anda. Ben aslında geri kalanı yerde olan çok büyük bir ekibin parçasıyım. Biz ekip olarak siz değerli genç kardeşlerimizin ve gelecek nesillerimizin göklere baktığında Türkiye'nin orada da var olduğunu bilmesi için çalışıyoruz. Merhaba, ben Sefa. Öncelikle bir Vulkan selam vermek istiyorum. Uzun yaşa ve muzaffer ol Alper abi. Siz 20 yılı aşkın süredir bir F-16 pilotusunuz ve şu an ilk Türk astronotu olarak ISS'desiniz. E, yerçekimsiz ortamda yaşadığınız böyle e, bu pilotluk te tecrübesinin size aldığı bir fayda var mı veya yaşadığınız bir zorluk var mı? Teşekkür ederim. Sefa teşekkür ederim kardeşim. Uluslararası Uzay istasyonunda herkes için genelde en çok zorluk çekilen unsur e, bir konuda sahip de olacak şekilde e, durabilmek. Bunu uzun süre yapmak e, neredeyse imkansız. En rahat hissettiğim ve dünyadaki uçuş tecrübemin sağladığı en büyük fayda yer çekimsiz ortamda or, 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 oryantasyonumu çok hızlı bir şekilde sağlayabilmek ve havada uçarcasına hareket edebilmek oldu. Ee, bu, sadece burada değil, daha Dragon Kapsül'ün içerisinde koltuğundan çözülür çözülmez. Ee, kendime mikro yer çekimi ortamında e, çelik kanatlarım olmaksızın bir kuş gibi gerçekten serbest ve özgür hissediyorum burada. Alper Bey merhabalar. Burak ben yok. Mehmet Talha Astepe. Eee Uzaydan dünyamız nasıl gözüküyor? Dünyamızı izlemek nasıl bir duygu? Gerçekten merak ediyorum. Arkadaşım merhabalar, memnun oldum. Ee, tek kelimeyle harika görünüyor. Bu derin ve karanlık uzay boşluğunda bize ev sahipliği yapan dünya rengiyle insanı büyüleyen bir güzelliğe sahip. Bu görüntü uzay boşluğundaki yaşam alanımızın eşsiz değerini derinden hissetmeme ve bu güzelliği muhafaza etmek için elimden geleni yapmam gerektiğini bir kere daha idrak etmeme vesile oluyor. Ee, gezegenimizi korumak için biz de ülke olarak yeşil ve temiz enerji üretimi projelerine odaklanmalıyız. Örneğin e, buradan uzaya baktığımda güneşin sınırsız kaynağını görüyorum. Biz bu kaynağı dünya üzerinde çok sınırlı bir şekilde kullanabiliyoruz. Ayrıca dünyaya benim bulunduğum yerden baktığınızda onu sanki ilk defa görmüş gibi bir his e, kaplıyor içinizi. Ee, buradan bakıldığında yani yeterince uzaklaştığınızda aslında dünya sizin yuvanız oluyor. Ee, şehirleri, ülkeleri, dağları, okyanusları ve üzerindeyken sanki birbirinden ayrı ve farklıymış gibi görünen tüm ayrıntılarıyla onun aslında tüm insanlığın ortak yuvası olduğunu fark ediyorsunuz. Bey, merhabalar ben Şule Haliloğlu. Dünyanın harika gözüktüğüne eminim. Peki uzay istasyonundan diğer tarafa karanlık evrene bakmak nasıl hissettiriyor? Şöyle merhabalar. E, Utsuz bucaksız bir boşluğa bakıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. E, ama galaksiler ve yıldızlarla süslenmiş bir boşluk bu. 2023 yılında fırlatılan imece uydumuzun çektiği ay fotoğrafını ilk kez gördüğümde müthiş etkilenmiştim. Şimdi buradan galaksilerin ve yıldızların büyüleyici görüntülerini gördükten sonra evrenin sırlarının keşfine ne kadar önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, çok teşekkür ediyorum ev sahipliğiniz için. Harikaydı gerçekten e, topluluk. Size alkışlıyorum.